Güven Barkod satış ekranı kullanım videosu. Kısa yol tuşlarımıza ürün eklemeyi göstereceğim size. Mouse'dan boş olan yere sol tıka basıyoruz. Burada tümünü göster seçeneğimiz. Burada görmek istediğimiz ürün, örneğin Parlament. Bu ürün arama yerine basıyoruz. Buraya Parlament yazıyoruz. Parlament Night. Barkodu altına, barkod yazan yere iki kere tıkladığımız takdirde hayır'a basıyoruz. Kapat. Parlament buraya düşüyor. Buradan ürün silmeyi de gösteriyorum. Kayıtlı olan ürünün üstünde mouse'unuzda sağ tıka basıyorsunuz. Sonra temizle butonuna basıyorsunuz ve ürün gidiyor. Şimdi satış yapalım biraz. Aşağıda görmüş olduğunuz nakit, kart, kart nakit seçeneklerini kullanarak satışınızı tamamlayabilirsiniz.